Gel gel.
Çağlar.
Gel başkan gel.
Değerli izleyenler, Ardanuç'ta yaptığımız canlı yayından sonra tekrar Ardanuç sokaklarına, Ardanuç halkıyla e, buluşmaya doğru gidiyoruz. Şimdi canlı yayın yaptığımız binanın önündeyiz. Hemen arkamda güzel bir kamelya görüyorum. Kamelyaya doğru gidelim. Bu arada tabii bize gençlik kolları iştirak ediyor. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Amcam merhaba.
Merhaba. Teşekkür ettik, sağ ol.
Merhaba.
Sağ olasın. Allah, akşam televizyonda izledik. Allah razı olsun, izledik.
İzlediniz mi?
Çok sağ olun.
Şöyle bir oturalım bakalım. İki tane aranıza oturabilir miyim?
Hay hay.
İki tane yüzü güzel hacılarım var. Hacım, tanıyabilir miyiz sizi?
Efendim. Ben Rasim Aydın köyünden. Evet.
Kaç yaşındayız hacım?
seksen dört.
Maşallah, subhanallah.
Ee, daha hele doktora gittiğim yok. Helal olsun.
Akşam izledin beni. seksen dört yaşında.
E, izledim, çok izledim. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum yani. Çok sağ olun.
Siz...
Derdi bilmeyene derdi tanışma. Vallahi ettuğa şaşarım arkadaş. Lüzumlu konuş, lüzumsuz konuşma. Hemen kaliteden düşersin arkadaş. Bakma geri, gözet önünü, geçirme dünyada işsiz gününü. Düşünürsen geleceğin sonunu, hemen çalışmaya koşarsın arkadaş. Helalin var iken haramı yeme, İnsan aleyhine sakın söyleme. Her olur olmaza gönül bağlama, ellerin diline düşersin arkadaş. Daim işi bağla sağlama, sana düşeni yap sonra ağlama. Soysuz insanlara gönül bağlama, erken pişman olur, yanarsın arkadaş. Ben Rasim sözlerimi tutarsan, kendi yorganıma göre yatarsan, Gidip sağda solda rakı şarap içersen türlü hastalıklara belalara düşersin arkadaş.
Allah razı olsun. Alkışlayalım. Alkışlayalım dedemi. Vallahi vallahi ben de nokta atışı yaptım sevgili izleyenler. Gözüme gö, gözüm gözümü gözüme kestirdim dedim bu iki hacıda iş var.
Allah razı olsun. Ben de çoktan razıyım. Çok güzel konuştun.
Hemen bak.
<laughs> Allah razı olsun.
Demek ki içime doğdu. Siz de bir şeyler söyler misiniz Ardanuç'un geleceğiyle ilgili? Tabii e, en tecrübelilerden bir tanesisiniz.
Elbette ki söyle yani. Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür elbette ki istiyorum böyle gelişmesini, köyümüzün, memleketimizin, kazamızın istiyoruz elbette ki, işlemez olmuyor. Sizin gibi arkadaşlardan, böyle memurlardan böyle şeyler çok arz ediyoruz yani. Siz sahip çıkarsanız biz de geriden destek olabiliriz yani. O kadar ee, inşallah.
Eyvallah. Biz de bu memleketin, vatanın çocuklarıyız.
Yani Allah razı olsun yani.
Biz de elimizden geldiği kadar mücadelemizi sürdüreceğiz.
İnşallah, inşallah.
Memleketimiz kalkınsın. Burada bu güzel topraklardan insanlar başka yerlere gitmek zorunda kalmasın.
İnşallah. Evet.
Amacımız bu.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum hacım. Hemen sevgili izleyenler diğer...
Çok sağ olun.
Ahmet abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Allah'a çok şükür. Ne var ne yok?
Allah iyilik versin. Buyurun oturun, sizinle de konuşalım. Evet. Diğer tarafımda da nur yüzlü bir hacım.
Ben de Ovacık köyünden Mevlüt Özkan, eski pehlivanlardanım.
Elense falan çekmeyesin bize şimdi.
Yok, yok. <laughs> Çekme.
Ne bileyim. Burada herkes pehlivan. Evet hacım. Ee, Ardanuç güzel bir ilçe. Ama e, akşam da canlı yayında izlediğimiz gibi maalesef göç veren bir ilçe.
Evet, Ardanuç çok güzel bir yerdir. Halkımız da çok güzeldir. Fakat göç fazla gitmiştir. Köyümüz, memleketimizde bir şey yok, fabrika bir şey yok.
Ne olması lazım göçün, göç gitmemesi için?
Bir
Sizin aklınızdan geçeni alabilir miyim? Ne olması lazım da göç gitmesin?
hiç olmazsa bir meyve fabrikası olması lazım burada.
Meyve suyu fabrikası
Meyve suyu fabrikası olması lazım. Halkın bir çalışacak bir yer olması lazım. Gençlerimiz hep gitti köylerde.
gitti.
Hep ihtiyarlar kalmıştır. Çaylarımız, bayırlarımız öylece duruyor, boş. Boş duruyor.
Boş duruyor.
Boş duruyor.
Yaşlı insanlar çalışamıyorlar.
Yaş çalışamıyorlar.
Dikkatimi çekti, köylerde geziyoruz. Elma ağaçları kırılıyor ama toplayan yok. Yaşlı insanlar ağaçlara çıkamıyorlar.
Tabii, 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 tabii.
Ceviz ağaçları hakeza öyle.
Öyle, aynı öyle.
Amcam da orada ceviz topluyor, ceviz alıyor. Ee, cevizleri vatandaş, yaşlı insanlar toplayamamış ki getirsin satsın şurada üç beş kuruş ekmek parası kazansın.
Evet. Şu hocamız da çok güzel konuşur. Şu hoca, hocamız.
Hemen hocam. Hocam selamun aleyküm hocam.
Ulan hangi mevzuda acaba?
O, o, hoca.
Hangi babdan?
Amcam şöyle oturayım ben.
<clears throat>
Hocam, mevzuyu anlamamız için Ahmet Kara Artvin yollarında.
Evet.
Evet. Artvin yollarında geziyoruz. Artvin'imizin sorunlarını, dolayısıyla Ardanucumuzun sorunlarını, geleceğini tartışıyoruz. Siz tabi Arife tarif gerekmez. Bu tecrübeyle muhakkak söyleyeceğiniz bir şey vardır Ardanucumuzun geleceğiyle, kurtar- kurtarılışıyla ilgili. Neler söylemek istersiniz sevgili hacım?
Ha, buraya mı konuşuyor?
Evet, buraya konuşuyoruz.
Abu dakika cenazeden geliyorum Harmanlı köyünden.
Kim e, vefat etti?
Nusret bilmem soy ismi ne.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun. Nusret bilmem soyadı ne. E oradan geliyorum fakat merkez çıkışından gittik. Cenazeyi bu yolla götürdük ya.
Tamam.
Buradan oraya gittiğimiz yer üç kilometre dört diyemeyeceğim yani merkeze.
Hı hı.
Ardanuç merkeze dört kilo, üç kilometre. Hendek kundek arabalar çıkmamaz oldu. Asfalt yok, bir şey yok. Köy yolu ondan daha iyi. E, Ardanuç'un noksanları çok. Ardanuç'un bir çıkında, çıkışında bütün Artvin'e ait bir mezmane yapılıyor. Bu mezmane yapılmayla mezmanenin önünde bir akıntı suda yok. O pisliği nereye götürecek, ne yapacak ona da şikayetçiyiz biz.
Hmm.
Ona da şikayetçi. O mezmane yapılıyor. Artvin'in bile yani kesilen mali buradan gideceğimiş.
He, büyük mezbahane.
Büyük mezhane. O bakımdan e, Ardanuç'un sorunları çok. Fakat en büyük sorumunu reisten almanız lazım. Allah razı olsun adam bu kadar beş altı sene içinde bu kadar yaptırdı. Reisimizden memnunuz. E, fakat adamın bütçesi yok, gücü yok, partinin adamı olmadığından.
O zaman bütçesi yoksa, e, bir şekilde ekonomik anlamda sıkıntı varsa, şu anda ekranları başında bizi izleyen, buradan göç etmiş, ekonomisi düzgün, iş adamı sıfatını kazanmış Ardanuçlara neler söylemek istersiniz?
Evet. Ardanuçlara o adamla Allah namına yardım beklerim. Yardım. Nereye? Ardanuç Belediyesi'ne yardım ederse dışarıda olmasıyla nedeniyle gene de çok büyük şeyimiz olur bizim.
Faydamız.
Faydamız olur, yararımız olur, karımız olur. E, o adamlara rica ediyorum ki yani öyle bir durumları var ise Ardanuç Belediyesi'ne bir yardımda bulunsunlar. Ardanuç'un sorunları çok. E, iktidara da yakın olmadığından o bakımdan yani çok büyük e, sıkıntılarımız var.
Sıkıntı. Sıkıntı var. Evet.
Çok büyük sıkıntılarımız var.
Çok teşekkür ediyorum hacım.
Çok güzel. Çok güzel.
Kesiyoruz.
Kalkmam da mümkün değildi. Sabahleyin kahvaltıya dedim ki ya şimdi aklına gelse ki Ali Ketenci buradadır da gelse eve.
Vallahi hiç, hiç.
He.
Kalbime de geçmedi. Şöyle oturalım. Tamam. Sen bir şu mekanın dış görüntüyle biz konuşurken sonra röportaj yapacağız. O Yücel'in kardeşinin adı neydi?
Aynı şekilde yap. He tamam. Uç kurban. Ha, çekiyor evlat, sen de çeksin öyle bak da bak adam çekiyor bak. Televizyona çıkacaksın.
Televizyona çıkıyoruz evet, televizyona. Çek komşu çek.
Söyle.
O bunu çekmeyesin, bundan hayır gelmez. Bunu çekmeyesin. Vallahi vallahi bak. Buna vallahi gelmez kardeş. Aman.
Evet sevgili izleyenler, Ardanuç sokaklarında gezimiz devam ediyor. Tabii e, gezimiz sürerken e, çok e, tanıdık insanlara da rastlıyoruz. Onlardan bir tanesi e, baba dostu diyelim. E, en samimi arkadaşlarımın babası, bizim de babamız e, sevgili Ali amcayla birlikteyiz.
Teşekkür ederim. Estağfurullah, sağ ol. Sağ ol. Evet, teşekkür ederim.
E, bir tanıtalım kendimizi Ali amca. Belki tanımayan dostlar olabilir.
Efendim ben Ali Ketenci, Ardanuç İncirli köyündenim.
Evet.
otuz üç yıl orman muhafaza memurluğu yaptım. Ekseriyetle Yusufeli'nde Borçka'da bulundum. En son Artvin merkezden buraya geldim. Buradan emekli oldum. Halen merkezde oturuyorum.
Sağlığım, sıhhatim iyi. Köyle ilişiğim vardır. Ara sıra gidiyorum. Köyüm güzel. Meyve, sebze, bahçem güzel. Gerektiği zaman kalıyorum, hava alıyorum. Böyle devam ediyorum.
Peki Ali amca, çok kısa cevap almak şartıyla bir soru sormak istiyorum.
Buyurun. Buyurun.
Ee, Ardanuç'ta yaşıyorsunuz uzun yıllardır.
Evet.
Tabii dışarıda da kaldığınız için e, dış dünyayla da ilişkinizi, entelektüel kişiliğinizi ben biliyorum.
Evet. Evet.
Ardanuç'un kabuğunu yırtması için daha çok e, sıçrama yapabilmesi için, gelişebilmesi için çok kısa bir şekilde ilk aklınıza ne gelir?
Evet.
Ne yapılması lazım?
Efendim, Ardanuç'un kabuğunu yırtması için Ardanuç sakin, güzel bir yer. Hiçbir şekilde bir dedikodusu, sıkışığı, sıkıntısı olmayan bir ilçe.
Evet.
Yani tek kelimeyle açık huzurevi denen yer denen nesne varsa burayı.
Evet.
Ancak kabuğunu yırtması için, sıçraması için bir üniversitenin kesin ve kesin.
Hı-hı.
Çünkü okuma yazanı oranı yüzde yüzün üzerinde olan bir il ve ilçe olmasına rağmen bir sıçramanın olması için yolun açılması bir, Ardahan yolunun açılması bir.
Ardahan yolunu.
İkincisi de e, bir üniversitenin gelmesi şart. Çünkü acayip şekilde göç vardır. Göçün durması için bu iki alternatifin gerçeklenmesi şart efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kes. Anne baba köyde cumartesi günü gidiyoruz. Yani biz cumartesi çıkacağım.
Götürüyoruz.
Onları da götüreceğim ya. Epey kaldılar. Bu sene havalar da soğudu bayağı.
Evet. Çok iyi. Çok iyi.
Ya burada yeter.
Ne yap?
Eşhedü en la ilahe illallah.
Sinan kafayı yedi.
Çocuklara selamlar.
Sinan kafayı yiyecek. Bizim bu hafta özellikle baştan sona.
Merhaba bacanak.
Neredesin bacanak ya?
Bacanak çobancı.
Merhaba.
Evvelsi gün değil, bir işte bagaj magaj kapıları. Bu sıra kurbanlı olan teşkilatına.